Evim Mağdurları Platformu mağduriyetlerinin giderilmesi için hak arayışlarına devam ediyor. Mağdurlar ak Parti Konya İl Binası önünde basın açıklaması düzenledi. Mağdurlar adına konuşan Kaan Geltetik, yatırdıkları parayı geri almak için mücadele ettiklerini ifade etti.
İnsanlar en azından katılım ücretlerini, oradaki yatırdıkları organizasyon ücretlerini bunları alsınlar. En azından mağdur olmasınlar. Yani kimsenin fazlasında gözü yok. Biz bir yatıralım, üç alalım diyerekten bu sistemlere girmedik. Biz faizsiz şekilde, faiz hassasiyeti olan bir ülkedeyiz. Faizsiz bir şekilde ev alalım, araba alalım diyerekten e, bu sistemlere girdik.
Başka bir mağdursa hayallerinin yıkıldığını söyleyerek hükümetin bu konudaki politikalarına tepki gösterdi.
Şirketler bizim güvenimizi, bizim ya her şeyimizi, hayallerimizi yıktılar ya. Biz bu buraya çalışıp çalışıp elimizde paramızı verelim. Ondan sonra da arkasından bakıyoruz öyle. dokuz ay geçti, hiç ne bir çözüm var ve bize yönlü hiçbir çözüm yok, şirketlere yönlü olmuş. Mağdur olan şirket değil. Bu şirketi ayakta tutan zaten biziz.